E R C P, endoskopik retrograd pankreatokolanjiyografi kelimelerinin baş harflerinin kısaltılmasıyla kullanılan ağız yoluyla girilerek endoskopik yöntemlerle safra yollarının ve pankreas kanalının görüntülenmesi işlemidir. E R C P özellikle safra yolu hastalıkları ve pankreas kanalı hastalıklarının tedavisinde ve tanısında kullanılan, safra yolu kanserlerinden biyopsi yapılarak tanı konulmasında ya da safra taşı ve kumu gibi safra kanallarını tıkayan etmenlerin dışarı çıkarılmasında kullanılan oldukça yüz güldürücü sonuçlar olan bir yöntemdir. E R C P işlemi için hastalarımızın hastaneye aç karnına gelmeleri yeterlidir. Fakat diğer endoskopik işlemlerden farklı olarak E R C P'de çok ince bir safra kanalının ağzı genişletilip elektrik akımı ile kesilerek girilip oradan taş ya da tümör temizlendiği, çıkarıldığı ya da örneklendiği için çok ciddi komplikasyonlar olabilen ehil ellerde yapılması gereken bir işlemdir. İşlem sonrası hastalarımızı rutin olarak bir gün yatırıp izliyoruz. Eğer hastamızın karın ağrısı yok, pankreas iltihabı, işleme bağlı pankreas iltihabı yok ise hastalarımızı tedricen ağızdan beslenmesini yavaş yavaş artırıp normal beslenmeye geçtikten sonra taburcu ediyoruz.